Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Ceyhun Kazancı, A milli takımımızın antrenmanı öncesinde açıklamalarda bulunuyor.
Ligin önemini şöyle anlatmak lazım. Şu anda çok iyi bilinen bir organizasyon değil. Grubumuzu eğer lider olarak tamamlarsak öncelikle A grubuna yükselmiş olacağız. En tepe gruba yükselmiş olacağız. Bir de Dünya Kupası elemeleri öncesinde playoff oynama şansını otomatikman elde etmiş olacağız. O yüzden böylesine önemli bir organizasyon. Bir yandan Dünya Kupası elemelerine güzel bir hazırlık niteliğinde. Bir yandan da tabii ki grubu lider bitirmek bize az evvel söylemiş olduğum playoff hakkını kazandıracak. Dolayısıyla son derece önemsediğimiz Dünya Kupası elemeleri öncesi başarıyla atlatmak istediğimiz bir turnuva. İnanıyorum ki önce Samsun'da harika bir atmosfer yakalayacağız. Tabii daha önce de 2023 yılında Galler'e karşı Samsun'da oynamıştık. Güzel bir atmosferde Galler'i mağlup etmeyi başarmıştık. Sonrasında İzlanda deplasmanı tabii ki iklim şartları her zaman sorun gibi ama bugüne kadar deplasmanda oynadığımız 7 müsabakayı İzlanda'ya karşı hiç kazanamadığımızı düşünürsek umarım bu sefer tabiri caizse şeytanın bacağını kıracağız ve İzlanda'yı da yurt dışında mağlup edip ülkemize bu arada 6 puan kazandırmayı hedefliyoruz. Umarım bu güzel aradan sonra Kasım ayındaki son iki müsabakayla da asıl hedef olan Mart ayındaki Dünya Kupası elemelerine tam şekilde hazır şekilde başlayacağız. Aralık ayında bildiğiniz üzere kurallar çekilecek. Ondan sonra da 2002 yılından itibaren katılamadığımız Dünya Kupası'na ki son 5 Dünya Kupası'nı kaçırmış bulunuyoruz. Umuyorum ki 2026 yılında Amerika'da düzenlenecek Dünya Kupası'na katılacağız. Bütün hedefimiz bu. Arzu ederseniz sorularınızı alabilirim.
Ceyhun Bey, Atakan kadroya katıldı.
Buyurun. Evet.
Yeni bir oyuncu. Atakan'ın milli takıma dahil olma süreci nasıl gelişti onu soralım.
Şöyle öncelikle tabii son birkaç gündür de devam eden sosyal medyadaki de hassasiyeti de tabii ki anlıyoruz. Öncelikle ülkemizde son günlerde meydana gelen sayısı oldukça artmaya başlayan kadını ve çocuğa şiddet vakalarının hepimizi üzdüğünü ifade etmem lazım. Umarım yakın gelecekte bir an önce bunlar son bulur. Hepimizin ortak dileği, arzusu bu. Atakan'la alakalı tabii ki 2022 yılından beri devam eden bir davası var onun. Ancak bu hassasiyeti anlamakla beraber lütfen şunu da toplum olarak unutmayalım. Hukukta tabii masumiyet karinesi diye bir şey var. Her birey suçu kanıtlanana kadar, cezası kanıtlanana kadar tabii ki masum. Biz zaten kardeşimizin masum olduğuna çok inanıyoruz. Maalesef özellikle futbol dünyasında bu tarz vakalar çok artmaya başladı. Kimisi haklı, kimisi haksız. Biz kardeşimizin masum olduğuna çok inanıyoruz. Ve zaten Almanya'da şu anda Stuttgart'ta kaptanlık görevine kadar yükseldi bildiğiniz gibi. Ve Alman milli takımında kendisine çok büyük bir ilgisi vardı. Onu da söylemem lazım.
Tabii ki burası güzel bir aile ortamı. Atakan da bizim aile bireylerimizden bir tanesi olacak. İnanıyorum ki çok yakın zamanda, biraz uzadı çünkü davası da. Çok yakın zamanda inşallah onun beraatiyle sonuçlanacak. Bundan eminiz, çok inanıyoruz. Ve kendisinin de milli takımımıza çok büyük katkı yapacağını düşünüyoruz. Zaten en son Real Madrid deplasmanında da yine biliyorsunuz Stuttgart'ta kaptan olarak çıktı. Dava da İspanya'da görülüyor. Buradan bile aslında davanın gidişatıyla alakalı bir fikir sahibi olabiliriz. Tabii daha fazla bilgiyi veremiyoruz dava devam ettiği için. Bildiğimiz şeyler var, avukatlardan aldığımız bilgiler var. Ancak bunu sadece kendisinin yaşadığı bir talihsizlik olarak değerlendirmemiz lazım. Ve kendisine sahip çıkmamız lazım. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Yani kadına, çocuğa şiddete karşıyız, psikolojik şiddete de karşıyız. Bunu da lütfen atlamayalım. Şu anda kardeşimize biraz daha sahip çıkmamız lazım. Yarın öbür gün Allah korusun suç kesinleşirse zaten tabii ki bir takım müeyyideleri hem kendi takımında hem kariyerinde burada da yaşayacaktır ama biz kendisinin masum olduğuna çok inanıyoruz. Buyurun.
Ceyhun Bey, Atakan Karazor'dan hareketle yeni oyuncuların A milli takıma kazandırılması konusunda çalışmalar devam ediyor mu?
Evet, yoğun bir şekilde devam ediyor.
İsimler var mı ya da bu noktada bilgi verebilir misiniz?
Basında da ismi geçen bazı isimler var aslında, sosyal medyada geçen. Tabii ki bir numaralı hedefimiz bizim milli takım havuzumuzu genişletmek. Bu çok kritik bizler için. Mevki mevki de bakmıyoruz. Bazı mevkilerde biraz daha net eksikliklerimiz var bildiğiniz üzere ama inanıyorum ki çok yakın zamanda birkaç tane daha halihazırda adı geçen kardeşimizi kazandıracağız milli takıma. Eren Dinkçi geçen kampa geldi, yine gelecek yakın zamanda, artık havuzumuzda o. Artık tabii ki form durumuna göre geliş gidişler başladı. Ancak Eren Dinkçi de milli takımımıza kazandırdığımız oyunculardan bir tanesi. İlerleyen zamanlarda yine birkaç tane adı geçtiği için söyleyeyim. Deniz Gül kardeşimizle ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Şu anda İsveç U21 takımında oynayan bir oyuncu. Bizim de istediğimiz, ilgilendiğimiz, kendisinin de gönlü var. Bakalım inşallah ilgili prosedürleri tamamlarsak onu da en yakın zamanda milli takımımıza kazandırmak istiyoruz. Aral zaten şu anda Ümit milli takımımızın kadrosunda. Bugün de kampa katıldı. Bu ve bunun gibi birkaç oyuncu ismi daha var. Yani sadece yaşı 20'yi geçen ya da 19-20 olan oyuncular değil, en alt kategorilerde yoğun bir şekilde zaten çalışmayla bütün opsiyonları, bütün doğru profilleri çıkarıp milli takımımıza kazandırmak, A milli takımımızı zenginleştirmek en büyük gayemiz şu anda.
Ceyhun Bey tabii aslında yeni sayılabilecek bir yönetim, Türkiye Futbol Federasyonu yeni yönetimi.
Buyurun. Evet.
Siz de buradaki görevinizde yeni sayılabilirsiniz yani. Bununla alakalı nasıl bir ilişkiniz var Sayın Vincenzo Montella'yla? Hem Sayın Başkan'ın hem sizlerin görüşleri bu alanda çok kıymetli.
Son derece sağlıklı bir ilişki olduğunu ifade edebilirim. Geçtiğimiz kampta daha da iyi tanıştık. Daha öncesinde de zaten benim kendisiyle tanışıklığım vardı ama özellikle birbirimize çalışma metotlarını daha da iyi tanıdık bu kampta. Gayet güzel bir ortam var arkadaşlar burada. Başkanımızın, yönetim kurulumuzun hem teknik ekibe hem oyuncularımıza tam desteği var. Bunu da başarılarla taçlandıracağımızı düşünüyoruz. Şu anda hocamızdan da oyuncularımızdan da son derece memnunuz.
Buyurun.
Sen söyle. Sen.
Sen sor abi.
Tamam. Ceyhun Bey, aslında teknik adamların ve futbolcuların da bazı zamanlar şikayetleri oldu.
Buyurun.
Maç takviminin yoğunluğuyla alakalı. UEFA Uluslar Ligi de ayda bir özellikle son dönemlerde çok maç yoğunluğuyla dikkat çekiyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Maç takvimi yoğun mu sizce?
Şimdi tabii milli takım araları belli aslında. Milli takım takvimi çok önceden belli oluyor. Eskiden biraz daha fazla hazırlık maçlarıyla bu dönemler geçilirdi. UEFA'nın çalışması gereği hem biraz daha tabiri caizse ucunda havuç olan bir organizasyon olsun mantığıyla Uluslar Ligi başladı. Ben daha sağlıklı buluyorum milli takımlar özelinde. Ancak tabii ki her geçen gün artan resmi maç sayısı oyuncuları çok zorlamaya başladı. Bunun karşılığında ne oldu? Sakatlıklar biraz daha artmaya başladı. Kadrolar daha genişlemeye başladı. Bu mali anlamda da kulüpler özelinde biraz daha yük. Mutlaka bir denge bulunacaktır yakında. Şimdi tabii Avrupa Kupalarının yeni formatı daha fazla maç anlamına geliyor. Tabii ki oyuncuların buna ayak uydurması çok da kolay değil. Çok üst düzey maçlar oynanıyor. Artık koşu mesafeleri çok farklı yerlere gitti. Şiddetli koşular eskiden çok daha fazla artık. Dolayısıyla bunun bir dengesinin bulunacağını düşünüyorum. Yani çok artması tabii ki maddi anlamda mutlaka iyi. Ancak ilgiyi hem dengelemek lazım hem de futbolcuların sağlığını göz ardı etmemek lazım. Milli takım özelinde ama zaten takvimler belli. Orada bir değişiklik yok.
Aslında aynı soruyu soracaktım ben de ama şöyle bir ekleme yapayım.
Doğru.
Siz UEFA ve FIFA ilişkilerini direkt olarak yürüten kişisiniz aslında.
Evet.
Farkındalar mı bu sıkıntının, yani futbolculara yansıyan sıkıntının, hiç görüşmelerinizde bu konu konuşuldu mu?
Tabii ki. Evet, hep konuşuluyor zaten.
Çözüm odaklı bir yaklaşım olarak.
Şimdi tabii işin iki ucu var. Biri ekonomik, biri de tabii futbolcu sağlığı. Orada dengeyi gözetmeye çalışıyor hem FIFA hem UEFA. Evet, farkındalık kesinlikle var. Oyuncuların da zaten özellikle bu konularda en son Rodri'nin duymuştuk ki sonrasında da büyük bir sakatlık yaşadı kendisi. Serzenişleri var. Mutlaka bu yeni formata tabii daha yeni geçtiler ama ilerleyen zamanlarda bir denge bulunacağı kanaatindeyim var. Ben çünkü artık üst düzey bir oyuncunun oynadığı sezon başına oynadığı maç sayısı milli maçlarda sayıldığında 65-70'leri bulmaya başladı. Hiç kolay değil. Bu tempolarda hele hiç kolay değil. O yüzden sanıyorum ilerleyen zamanlarda bir denge bulunur bu konuda.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar geldiğiniz için. Sağ olun.